Merhaba sevgili Koç, yükselen Koç, Ay burcu Koçlar. 3-9 Şubat haftasında sen neler yaşayacaksın? Arcana Tarot'la geleceğe yolculuğa hazır mısın? Şimdi detaylı bir açılım yapacağım. Lütfen videoya uyumlan ve odaklan rica ediyorum. Aramıza yeni katılanlar hoş geldiniz. Sizler de henüz takip etmiyorsanız lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olun. Yanındaki zil işaretini de açın ki her yeni videomdan haberiniz olsun. Birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı lütfen videoya bırakmayı unutmayınız. Alver dengesini koruyan herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalımı, videolarımı lütfen sevdiklerinizle, dostlarınızla, arkadaşlarınızla paylaşınız. Sizler kendi özelinizde neler yaşayacağınızı merak ediyorsanız profilde bulunan WhatsApp hattından iletişime geçebilir, tarot bakımları ile ilgili bilgi alabilirsiniz. Dünyanın dört bir tarafından beni izleyen herkese çok çok teşekkürler. Sizler de hangi ülkeden izliyorsanız yorumlarla birlikte bırakabilirsiniz tabii ki. Evet, bakalım bu yepyeni hafta sevgili Koç, yükselen Koç, Ay burcu Koçlara neler getirecek? Sevgili Koçlar, haber var size. Gelişmeler bir önceki haftadan aslında sanki bu haftaya yansıyor gibi. Bakalım. Düşen kartlarımızla başlayalım mı önce? Evet. Bir haber ulaşıyor. Aslında bu ani bir gelişme olabilir. Belki de geçen hafta alacaktın, gecikti, bu hafta tarafına ulaşacak. Uzaklardan gelen iyi bir haberle karşılaşabilirsin. Mesajla ulaşabilir. İnternet üzerinden ulaşalım. Belki de bir videolu görüşme olabilir. Ya da bir şekilde telefon haberi alabilirsin. Ama iyi bir haber gelecek uzaklardan tarafına görünüyor. Hayatında kendini kısıtlanmış hissediyorsun bu hafta. Pek de kımıldama enerjisi yok. Hayatının kontrolü başkasına ait gibi duruyor. Pek de senlik bir olay da değil bu ama açıkçası gelen haber mi elini kolunu bağlıyor acaba? Hani bu konuda yapabileceğin bir şey yok. Bir konu, bir niyet gündeminde yapmak istediğin bir girişim. İşte bununla ilgili aslında hayatına ulaşan bir haberin belki de senin elini kolunu bağlaması ve gitmek istediğin, çıkmak istediğin yolla, belki de yapmak istediğin girişimle alakalı bir durum olabilir. Beklenen haberin tarafına ulaşması söz konusu olacak bu yeni haftada. İşbirlikleri ve teklifler. Kalbin boşsa, Yeni biriyle karşılaşabilir, bir teklif alabilir ya da bir teklif götürebilirsin sen. İkili ilişkiler ve partnerlik hayatı ile ilgili olarak bir gelişme söz konusu. Belki de beklediğin bir haber var birinden, neden bana ulaşmıyor diyeceksin, niye iletişime geçmiyor diyeceksin. İşte bu kişiyle ilgili bir iletişim durumu, sana durumu izah edecek. Neden olmadı, ulaşamadım, engeller neydi, bu konuda ilgili bir iletişim olacak aranızda. Bazılarınız için ise partnerlik hayatını devam ettirenler açısından söylüyorum bunu. Bu partnerlik hayatınızda partneriniz sizi bir konuda belki de ikna etmeye çalışacak. Yapmanız gereken bir şey ya da onun yapmak istediği bir şeyle alakalı beklenen bir haber işte size izah edecek. Gitmem gereken bir yer, yapmam gereken bir iş var. İşte bunun da haberi geldi. Ama bu konuda senin yapabileceğin bir şey yok. Fakat benim yapabileceğim bir şeyler var durumu var hayatınızda. Partnerlerden birinin yapacağı bir girişimin belki de sana bir yansıması oluşabilir burada. Partnerinin belki de senin ses çıkarma özgürlüğünü elinden alması durumu oluşabilir. Bunu birlikte çözebiliriz, halledebiliriz, üstesinden gelebiliriz durumları doğabilir. Aslında sen karar veren, uygulayan bir yapıya sahipken nedense ikili ilişkilerde teslimiyet durumuna bu hafta geçmiş gibisin. Ve bir şekilde partnerlik ilişkisinin ancak belki cuma cumartesinden sonra hayatınızda önümüzdeki hafta çözülebileceği tabii ki görülüyor. Yapmak istediğin girişimle ilgili olarak elini kolunu bağlayan durumda sen belki iyi niyetler içindesin ama partnerini ikna etmen gereken durumlar söz konusu. Haneye akan haberlerle birlikte kararın sende olmaması, partnerinle uyum içerisinde hareket ederek bunu çözmeye çalışma durumu söz konusu olacak. İdareyi bırakmışsın demek ki o yüzden. Evet, ikili ilişkiler. Aşklar kartı. Aşk hayatınla ilgili olarak bir seçim yapma eşiğine gelebilirsin ya da hane içerisinde aşk durumu, aşk konusu, aşkı ilgilendiren konular, seçim yapılması gereken durumlar hayatınıza akıp gelebilir. Kendiniz için olabilir, hane içindeki bir kişi tarafı için olabilir bu. Aşk konusu gündeminizde olurken doğru kişiyle birlikte olmak ve doğru seçim yapma duygu düşünceleri hayatınızda yer alacak. Ya sizin için ya da hane içindeki bir birey için bu da hayatınıza yansıyan bir durum. Gerçeklerin varlığı ve yadsınamaz durumu, işte bununla birlikte var olan gerçeği kabul etmek ve bir şekilde ona uyumlanmak durumu var. Aşkı kabul etmek ve uyumlanmak ve bununla birlikte işte elimde kalan bu ve elimdekiyle neler yapabilirim duygu düşünceleri yer alacak. Hayallerim, Rahatlık, konfor, sevgi, şefkat, huzur, şifa, el üstünde tutulma durumları senin hayatına akıp gelecek. Aşk hayatıyla ilgili ya senin hayatında ya da ailenizin içinde bir kişinin de sana yansıyan duygularıyla belki de bu iş kolaylıklarla çözülebilir gibi görünüyor. Biraz rahat davranmalısın. Bir şekilde bazı şeyler kolaylıklar içerisinde çözülecek. Hayallerine ulaşabilirsin. Bazı durumlar fedakarlıklar gerektiriyor hayatında. Seçimler yapılırken seçeceğin yolda, gideceğin niyette fedakarlıkların ne neticede olacak? Şimdi ne kadar ve neyden fedakarlık edeceğin bir durum. Bir durumun içerisine gireceksin ve bu durum içerisinde fedakarlık etme, hakkından, özgürlüğünden fedakarlık etme durumu söz konusu. Bir kişiyle beraberlik içerisindeysen ona teslimiyet durumu, İçinde bulunduğun durumu kabullenme durumu doğacak açıkçası. Yani rahatına, huzuruna bak sen, el üstünde tutuluyorsun, keyfini sür. Yani içinde bulunduğun durumu kabullenmeye çalış. Yaşadığın ilişkiyi, ya varsa bir ilişkin, sevgililik, partnerlik, eş durumu. İçinde bulunduğun durumun seçimini sen yaptın ve bunu kabullenip elindekiyle konforlu şekilde yola devam etmelisin. Eğer ki hayatında kimse yoksa ve yeni biriyle artık hayatını birleştirmek istiyorsan bil ki yine de hayatının bazı alanları kısıtlanacak. Partnerlik ilişkilerinde bazı fedakarlıklar yapılması gerekecek. Sen de aslında bir önceki haftadan da bunun sinyallerini size vermiştim ben açılımda. Bazı kişiler bazı kişilerin kapısını gidip çalacak, orada mı değil mi? Baktı ki yok. Elindeki imkanlarla hareket edecek. Evet, aşk enerjileri bu 3-9 Şubat haftası için sevgili Koç, yükselen Koç, Ay burcu Koçlara neler getirecek bakalım. Tutkular. Aşkta tutkulusun zaten. Bu senin kendi içindeki enerjide var açıkçası. Bir şekilde tutkuyu kabullenme, kalbinden ve ruhundan aslında bu sinyaller geliyor. Kucakla ve al ve keyfini çıkar. Aşkta tutkulu, dolu dolu, açıkçası neyin ne olduğunun tam anlaşıldığı bir hafta seninle birlikte olacak. Ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle tutkulu aşklar yaşayacaksınız. Konfor alanınızda artış olacak. Kabulleniş ve tevekkül bir sonraki aşamaya geçiş.
İkili ilişkilerde tekliflerin havada uçuştuğu ve partnerlerin birbirlerini bir konuda aslında ikna çabalarının da yer aldığı iyi haberlerin de tarafınıza geldiğini görüyorum bu arada. Aşk dolu bir hafta sizlerle birlikte olacak. Ne diyoruz? Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.